Merhaba, bugün sizler için harika bir domatesli pilav tarifimiz var. Öncelikle bir tas kadar pirincimizi güzelce yıkayacağız. Pirincimizi çok güzel yıkadık. Nişastalarından arındırdık. Daha önceden suda bekletirseniz pirinci bu kadar yıkamanız gerekmeyebilir. Onu da söylemek isterim. 150 gram kadar tereyağımız var. Tenceremize koyacağım şimdi. Yağımızı tenceremize koyuyorum. Şimdi yağımız eriyecek ve pirinçlerimizi kavuracağız ama öncesinde sizinle şunu paylaşmak istiyorum. Ben her yaz domates püresi yapıyorum. Eminim sizler de yapıyorsunuz. Eğer evinizde domates püreniz varsa onu kullanın. Ama şu anda taze domatesten, evinde olmayanlar için taze domatesten yapacağım. 2-3 tane domates arzunuza göre, ki ben 3 tane kullanacağım yaklaşık yarım kilo pirinç için. Kabuklarını soyacağım. Öncelikle pirincimizi yağımızın içine ilave edip kavuruyoruz. Kavrulurken biz hemen domateslerimizi blenderımızdan geçireceğiz. Şimdi domates suyumuzu hemen pilavımızın içine atacağım. Çok kavrulmasını beklemeden, çünkü domates suyuyla birlikte kavuracağım. Tuzumuzu ilave ediyorum.
Güzelce domates suyunu çekene kadar kavuracağız pirinci. İşte asıl püf noktamız da bu zaten. Şimdi domatesimizi koyduktan sonra iyice çektirdim ve sürekli karıştırdım. Böylece içindeki domatesi de hem pirincin içine işleyerek pişmiş oldu. İşte bu pilavın, ya benim yaptığım pilavın en önemli püf noktası bu. Benim bir kızım ve eşim pek domatesten hoşlanmıyor. Ama onlar domatesli pilavı mesela bu şekilde çok çok seviyorlar. Pişerken de çok hafif dibini tutturur gibi pişireceğim. Birazdan suyunu koyacağım. İyice böyle kavurup iyice domatesin suyunu çektirin lütfen. Biz çok fazla domates kullandık bu pilavı yaparken. O yüzden biraz domatesimiz fazla geldi. Sonrasında ben tekrar pirinç ilave ettim içine. Lütfen bu bir tas, büyük bir tas, yani yarım kilo için 2 tane domates yeterli. Büyük domateslerden, Çanakkale domateslerinden. Onu söylemek istiyorum size. Şimdi birazdan içine suyunu ilave edeceğim. Tuzunu da koydum. Aynı ölçü tasımızla bir tas kadar su ilave edeceğim. Şöyle. Hatta bir yarım tas daha ilave edeceğim. Şu kadar. Artık kapağını kapatıyorum ve altını kısıyorum. Ve pilavımızı pişmeye bırakıyoruz. Şimdi pilavımız pişti. Altını kapattım. Biraz demlendi. Sizlere göstermek için getiriyorum.
Harika olmuş. Tane tane. Hemen tabağımıza servise alacağım. Biraz daha tabii ki dinlense daha da güzel olacak. Bugün sizlere domatesli pilav tarifi verdim. Umarım denersiniz, beğenirsiniz. Hepinize afiyet olsun.